Ya Rabbi, gece örtünce bir yorgan gibi gündüzünü kalkıp sana yöneldim. Bana verdiğin derdin dermanını sende aramaya geldim. Uğruna 18.000 alemi yarattığın Habibinin ümmetiyim. Dostlarının, saadatlarının müntesibiyim. Onların hatırına senden derdime derman diliyorum. Biliyorsun ki ben fakir bir kimseyim. Çalıştım, elimden geleni yaptım. Ama borçlarımı ödemeye malik olamadım. Bu nedenle elimden gelmeyenler için sana sığınırım. Ne olur beni hanımıma, çocuklarıma, sevdiklerine mahcup etme. Borçlarımı ödemem için bana bir yol göster. Niyetim senden ve sevdiklerinden tarafa olmaktır. Niyetim saadat-ı kiramının niyeti olsun. Herkes uyurken kalkıp sana yöneldim. Ya Rabbi, ben üzerime düşeni yaptım. Derdimi bildirdim. Şimdi gidip derdime derman ümidiyle dinleneceğim. Fahri Alem Efendimiz rüyasında derdine derman dileyen bu fakir kişinin yanına geldi. Ona bir şeyler söyledi ve gitti. Bir müddet sonra sabah oldu. Bu fakir kimse hanımına, padişahımızın yanına gidiyorum, beni merak etme, dedi. Yolda giderken şöyle şükrediyordu. Çok şükür, derdimi derman verecek olana söyledim. Gidip de derdimi başka başka kişilere şikayet etmedim. Eğer böyle yapsaydım, merhametliyi merhametsize şikayet etmiş olurdum. Bir müddet sonra sarayın kapısına dayandı. Ya Rabbi, biliyorum sen kulunu korursun. İzin ver, Yavuz'unun bu fakire faydası dokunsun. Dur bakalım, ne istiyorsun? Padişahımızla görüşmek istiyorum. Olmaz kardeşim, bu işin bir edebi, erkanı var. Senin karşında Cihan Sultanı Yavuz Sultan Selim var. Edebi erkanı öğrendim büyüklerimden. Haberin var mı Yavuz'uma söyleyeceklerimden? Bunca yolu keyfimden gelmedim ben. Aç kapıları gireyim. Yavuz'umu sevindireyim. Kapı ağası kapıları açtırıyor. Yavuz Sultan Selim Han'ın adamı Hasan Can, bizim fakiri alıp padişahın huzuruna çıkarıyor.
Buyurun, sizi dinliyorum. Bizi görmeyi murad etmişsiniz. Sultanım, bana bir kese altın verecekmişsiniz. Peki size bir kese altın vermem için bana bir sebep söyleyecek misiniz? Müsaadenizle anlatayım. Ben dün gece rüyamda Fahri Alem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm. Buyurdular ki, bizim Selim'e söyle, sana bir kese altın versin. Sebebini sorarsa eğer, her gece okuyup bana hediye ettiği salavat-ı şerifi dün gece unuttuğunu söylersin. Bunun telafisi için sana bir kese altın versin. Buyur, bu bir kese altının. Allah razı olsun sultanım. Ne dedi demiştin? Bizim Selim'e söyle, sana bir kese altın versin. Buyur, bu bir kese altının. Allah razı olsun sultanım. Bir daha söyler misin? Ne dedi demiştin? Bizim Selim'e söyle, sana bir kese altın versin. Bizim Selim mi dedi? Emin misin? Evet sultanım, eminim. Nasıl dedi? Bizim Selim'e söyle, sana bir kese altın versin. Al işte, sana bir kese altın. Bizim Selim dedi, öyle mi? Evet sultanım. Hasancan duydun mu? Fahri Alem Efendimiz benim için bizim Selim demiş. Duydum sultanım. Çok bahtiyar oldum. Öyle ki söyleyen de bahtiyar oldu. Sonra yine gelirsiniz, olur mu? Olur efendim, ben müsaadenizi istiyorum. Müsaade Allah'tan, size selamet diliyorum. Hasancan, eğer bu fakiri göndermeseydin, nem varsa öylece verirdim bilesin. Bilirim sultanım, bilirim. Bizim Selim demiş benim için, derecesiz şükürler olsun ya Rab. Bu duyguyu bana nasip ettiğin için.
Ya Allah!